Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rival Loves Me isimli olan, Rossmann'a yeni gelmiş olan bu markanın tüm ürünlerini, neredeyse tüm ürünlerini deneyeceğiz ve bir tek marka makyaj videosu hazırlayacağız. Tüm ürünleri daha önceden satın almıştım ama hiç elimi sürmedim, kullanmadım. Sizlerle birlikte ilk tecrübe olsun istedim. Şimdi eğer hazırsanız hemen videoya başlıyoruz. Rossmann mağazalarının markalarından bir tanesi Rival de Loop ve aynı zamanda bunun yanında da Rival de Loop Young markası vardı. Fakat son dönemde Rival de Loop Young markasını kaldırdılar. Onun yerine de Rival Loves Me isimli olan bir marka çıkardılar. Aslına bakarsanız böyle çoğu ürün Rival de Loop Young serisinden gelmiş gibi görünüyor. Üzerinde logo değişikliği var. Rival Kalp ve Me şeklinde yazmışlar. Daha önceki bir alışveriş videomda sizlere tüm bu ürünleri aldığımı göstermiştim. Ancak şimdi deneme fırsatımız oluyor sizlerle. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl çıkacak. Hiçbir ürüne elimi sürmedim. Bu arada elimdeki ojeler de Rival Loves Me markasına ait olan ojelerden bir tanesi. Birkaç tane de oje almıştım denemek için. Bunlardan elimdeki böyle hafif yanar dönerli gibi görünen pembeli ama içerisinde gold yansımalar da olan bir renk. on yedi numara Indian Feeling olarak geçen renk. Diğer aldıklarımdan bir tanesi neon bir pembeydi. Video açıklama kutusunda burada hepsini yazacağım, hiç merak etmeyin. Bir tane yine böyle yanar dönerli mavi, böyle okyanus gibi rengi, çok güzel rengi var. Bir de böyle içerisinde sim parçacıkları olan mavili bir oje aldım ki ikisini birlikte belki kullanırım diye düşündüğüm için. Bunlar da diğer ojeler de aldım. Onları da başka videolarda yine göstereceğim ama ben bunları bu aralar çok sevdim. Sürekli olarak bunları kullanıyorum. Şimdi hemen makyaja başlayalım. Yüzümde sadece bir nemlendirici var. Bir bazla başlayacağım. Bu seride çıkardıkları primerlardan Dewy Fresh olanını aldım ben. Birazcık daha ışıltılı bir görüntü olsun diye. Hazır böyle yaz mevsimi henüz bitti sayılmaz ülkemizde. Devam ederken biraz daha ışıltılı bir makyaj zemini hazırlamak istedim. Ürünlerin fiyatları çok uygun bu arada. İndirime çıktığından beri indirime girmediğini gözlemledim. Dolayısıyla hani çok kolay indirime giren bir marka olacağını sanmıyorum. Zaten genelde hani bu tür uygun fiyatlı olan markalarda çok sık indirimler olmuyor. Olsa bile çok minimal indirimler oluyor. Şimdi hemen bunu uygulayalım. Bakalım nasılmış bu ürün. Şöyle elimin üzerine bir parça alacağım. Böyle içerisinde pembemsi inci ışıltısı varmış gibi görünüyor ama çok fazla değil. Bakalım bu yüzümüzde nasıl olacak. Jel bir yapısı var. Bu arada gül kokusu var. Yani resmen gül kokuyor. Gerçekten gül kokulu bir ürünmüş bu. Böyle bir fırça alıyorum. Bununla bütün yüzüme uygulayacağım ki yüzüm kızarmasın diye. Böyle sürerken bir anda serinletti. Şu anda cildim böyle bayağı bir ferah ferah hissediyor. Hafif böyle sanki içerisinde mentol varmış gibi. Bu şekilde tüm yüzüme uygulamış oldum. Verdiği serinlik hissini beğendim. Şu anda yüzümde hafif bir yapışkanlık varmış gibi. Ama böyle soğuk soğuk yaptı yüzümü. Aloe vera suyu varmış ve aynı zamanda nemlendirici özellikte olan içerikler de var. Böyle çok aşırı parlak görünmüyor. Şu an ipek gibi oldu zaten. Tamamen yapışkanlık da gitti. Hani dewy diyor ama böyle Fondötenin altında çok fazla ışıltı verecek gibi olan bazlardan değil, onu söyleyeyim. Böyle bazıları sürdüğünüz zaman hafif böyle o yansımayı verir ya cildinizde. Bunda öyle bir şey olmadı. Fondötenim var. Bu da yine Rival Loves Me markasının tabii ki. E, Skin Optimizer Foundation olarak geçiyor. Fondötenler içerisinde en çok bunun ambalajını beğendiğim için aldım. Kesinlikle öyle söyleyeyim. Cam şişede böyle pompalı yapısı falan daha şık görünüyordu. Diğerleri böyle tüpte olanlar vardı veya şişesi bakımından çok bunun gibi kaliteli durmayanlar vardı. Ben bunun tamamen ambalajına tav oldum. İçeriklerine çünkü bilmiyorum, tester ürün hiçbir şekilde deneyemediğimiz için. Bu elimdeki mattifier olduğunu söylüyor. Matlaştırıcı bir fondötenmiş. Elimdeki de sıfır iki Ivory olan rengi. Öncelikle bir rengine bakalım nasılmış. Evet, böyle bir tonu var. Sanırım tonu tutturdum. <laughs> Evet, Ivory olan renk daha iyi olacak herhalde bende. Umarım çok beyaz olmaz diye düşünüyorum ama herhalde olacak. Yalnız bu arada çok matlaştırıcı gibi durmuyor. Yüzümde bakalım nasıl olacak. Real Techniques'in bu buffing brush'ını alıyorum. Bunu da elimdekinden biraz alıp yüzümde bu şekilde uygulayacağım. Fena olmadı sanki. Bunu dağıttığımda daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çok ince uygulayacağım. Çok fazla kalın bir tabaka uygulamak istemiyorum. Evet, fondötenin duruşu bu şekilde. Kesinlikle matlaştırıcı bir fondöten değil. Üzerinde matlaştırıcı yazsa da hani eğer yağlı ciltliyseniz falan kalkıp da bunun matlaştıracağını düşünmeyin. Bakın hala parlak görünüyor. Islaklığı da var. Çok ince bir katman sürmeye çalıştım ben. Rengi bu arada bu sıfır iki Ivory olan sarı alt tonlu. Eğer ten rengi olarak da sarı alt tonluysanız buna bakabilirsiniz. Fena değilmiş kapatıcılığı. Orta kapatıcılıkta diyebilirim. Şurada bir izim var mesela hafif. Çok fazla tamamen kalıp gibi kapatmadı ama o cildimdeki böyle bir eşitlemeyi yaptı. Oraya ben şimdi parmağımla çok böyle minik bir parça daha üzerine koyup dağıtacağım. İnce bir katman halinde ikinci katı geçtiğinizde kapatıcılığı arttırabiliyorsunuz. Bu şekilde bir fondötenmiş. Rengini en azından rengini tutturmuş olduğum için mutlu oldum. Şimdi bunun üstüne gözaltı kapatıcısını uygulayalım ki şöyle bir eşitleyelim burayı. Kapatıcı olarak da Color Correcting Concealer olarak geçen bir ürünü var. Bu elimdeki rengi oldukça açık olabilir diye düşünüyorum ama ben bunu alırken okside olduğu söylenmişti. O yüzden de bunu ben değiştirdim. Bu alışveriş videomun altında sıfır üçünü aldığımı söylemiştim. Sizlerden biri bana yorum olarak yazdı. Okside olduğunu söyledi. Bir ton açığını alın dedi. Ben de gidip o ürünü değiştirmiştim sıfır iki vanillayla. Bakalım bu nasıl olacak? Biraz açık gibi görünüyor. Ama şöyle elime de bir parça isterseniz buraya koyayım. Okside olup olmadığını da anlamış oluruz. Şöyle dursun şurada. Bayağı açık bir renk gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım uygulayalım nasıl olacak.
Bu Real Techniques'in Miracle Sponge'uyla dağıtıyorum hafifçe. Aa, çok kolay dağılıyor. Dağılması zor olan concealer'lardan değilmiş yapı olarak. Ve rengi de gerçekten daha iyi oldu. Teşekkür ederim bana bu uyarıyı yapan takipçime de çok teşekkür ederim. En azından bir ton açığını alarak göz altlarımı sonradan daha koyu görünmesini engellemiş oldum. Bence iyi oldu. Evet, fondötenle bu rengin uyumu gerçekten güzel oldu. İyi ki değiştirmişim. Bir de yakından bakalım. Yani çok yoğun bir kapatıcı değil, öyle söyleyeyim. Aşırı gözaltı morluklarınız varsa kapatmayacaktır. Böyle altına belki bir corrector geçerek üzerine tekrardan bunu uygulayabilirsiniz. Bu arada fondöten hala yani böyle bir matlaşmış gibi değil. Tamamen böyle normal saten bitişli fondötenlerden. Üzerine matlaştırıcı yazmasına aldanmayın, bunu da söyleyeyim. Şimdi bunun üstüne, aa, bu arada unuttuğum bir tane ürün oldu. Hemen onu kullanmak istiyorum. Shea Butter'lı lip mask olarak geçiyor. Bunu da sürelim ki bu arada ruj uygulamasına kadar dudaklarımızı birazcık yumuşatmış olsun. Aa, çok enteresan bir rengi var. Böyle şeker pembe. Çok tatlı bir rengi var. Karpuz kokulu böyle şeker pembe çok tatlı da bir rengi var. Ee, bunu hemen uygulayalım bakalım nasılmış. Yağ gibi yapısı. Hafif bir pembelik de veriyor. Lip mask diyor ama ince bir yapısı var. Şöyle söyleyeyim, hani dudak balmı gibi günlük kullanabilirsiniz. Bakalım bunun yumuşatması nasıl olacak? Bu biraz dudağımızda kalmış olsun. Şimdi concealer'ı uyguladık. Gelelim pudraya. Pudra olarak Marshmallow isimli olan böyle bir pudrası var. Kocaman bir kutuda bu arada. Çok büyük bir kutuda. Bu kutular birazcık böyle Benefit'in ürünlerine benzemiş. Rival Loves Me H D Compact Powder olarak geçiyor ve Marshmallow diyor üzerinde. Pudra bu arada dibine kadar bu şekilde gittiğini zannetmiyorum. Altında büyük ihtimalle boşluk vardır. Tamamen marshmallow kokuyor. Bakalım uygulamada nasıl olacak? Öncelikle göz altlarıma birazcık geçmek istiyorum. Tozutmuyor. Bu arada bu iyi bir e, durum. Hani böyle sürdüğüm zaman dökülmüyor. Şöyle göz altına geçelim biraz. Pudra bu arada güzelmiş pudrası. Hiç pudra sürüyormuş gibi olmuyorsunuz ama direkt burayı kadife gibi yapıyor. Pudrayı gerçekten beğendim. Çok e, yani şu an duruşu mesela şu uyguladığım yerlerde böyle bir blurleme yaptı gibi oldu. Çizgileri falan da yok ediyormuş gibi duruyor. Ve çok pudra pudra görünmüyor. Tozutmuyor. Çok da güzel marshmallow kokuyor. Eğer böyle kokulu bir ürün kullanmak istiyorsanız bakılabilirmiş. Biraz ambalajı büyük. Hani çok fazla yer kaplayacak olan ürünlerden. Özellikle benim için çok ürün olduğundan böyle elimde. Bunları koyduğumda fazla yer kaplayan ürünler birazcık beni rahatsız ediyor. iki veya üç tane e, pudra kutusu kadar yer kaplıyor. Öyle söyleyebilirim. İnceleri üst üste koyun, üç tane gelir buna. Ama güzel bir ürünmüş. Beğendim bunu. Şimdi biraz bronzer uygulayalım ve yüzümüzü ısıtalım. Böyle bu beyaz görüntüden biraz kurtulalım.
Bronzer olarak da yine Rival Loves Me'nin Tropical isimli olan böyle bir bronzer var. Üzerinde de yine böyle yapraklar ve kahverengi görüntüsüyle çok tatlı bir ambalajı var. Yine bu Benefit Hoola'nın kutularına benzetmişler ambalajlarını biraz. Bunun içinden bir tane küçük bir fırçası çıkıyor. Bir koruyucu plastiği çıktıktan sonra içinden şu şekilde bir renk çıkıyor. Gayet güzel bir renk bu arada. Tonunu çok beğendim. Yani ilk bakışta hani beğendiğim tonlardan olduğunu söyleyebilirim. Açık renk, çok koyu değil. Sanırım bu herkese gidebilir renklerden. Tam harika böyle bir kontür ve bronzer rengi yapmışlar. Bunu hemen uygulamak istiyorum. Bu gerçekten beğeneceğim bir ürün olursa mutlu olacağım. En son videoda kullandığım Physicians Formula'nın o stick bronzer'ı birazcık daha kızıla bakan tondaydı. Çok yağlı bir seriydi zaten. İzlemediyseniz buraya linkleyeyim. Physicians Formula'nın yeni çıkan Organic World serisindeki ürünleriyle bir makyaj yaptım ama birazcık hüsranla sonuçlanan ürünler vardı içerisinde. O yüzden bu eğer iyi bir ürün çıkarsa mutlu olacağım. Real Techniques'in bu contour brush olarak geçen iki yüz altı numaralı olan fırçasıyla biraz alacağım. Bu da tozutmuyor. Bunların sıkıştırılmış yapısını gayet iyi yapmışlar. Böyle dokunduğunuz anda dökülmüyorlar. Gayet başarılı. Biraz şöyle fazlasını elimde dağıtacağım ve bunu şöyle uygulamaya başlayalım. Çok güzel bir renk bu arada. Gördüğünüz gibi tatlı bir renk. Çok koyu değil. Tam kararında bir renk ve böyle hemen burada yapışıp kalmıyor. Çok güzel dağıtabiliyorsunuz. Gayet güzel, gayet başarılı bir ürün. <laughs> İlk uygulamada beğendim bunu da. Pudrayla bunu çok beğendim. Fondöten de fena değil ama yani en çok hangisini beğendiniz derseniz şu ana kadar pudrayla bronzer daha çok beğendiğim ürünlerden oldu. Evet, bronzer'ın duruşu gördüğünüz gibi ben çok beğendim bu rengi. Gayet güzel duruyor, çok güzel dağılıyor. Biraz parfümlü bir ürün bu da. Bu da kokuyor. Yani böyle yoğun, biraz yoğun bir kokusu var ve sürerken bunu duyuyorsunuz ama sonrasında şu anda yüzümde tabii ki böyle bir koku gelmiyor. Dağılımı çok güzel, tozutmaması çok güzel, renk tonu her cilt tipine gidebilecek tonda bence. Çamur gibi böyle yüzünüze yapışıp kalmıyor. Gayet güzel, başarılı bir şekilde uygulanabiliyor. Bu arada bu fiyata gayet iyi bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik iyi bir ürün diyebilirim. Bronzer'da geçer not aldıktan sonra bunu da hemen kenara koyarak sıradaki ürüne geçiyorum. Şimdi dudak maskesini bu arada uyguladık ama bir tane de böyle bir ürün var elimde. Bunu da kullanmazsam olmaz tabii ki. Bu aslına bakarsanız vitaminli böyle bir dudak yağı. Ben daha önceden Rival de Loop Young markası iken bu Rival Loves Me denilen marka. O zaman daha önce de alıp kullanmıştım. Hatta eski videolarda bunu yine favorilerime bile eklemiştim. İçerisinde böyle kurutulmuş çiçekler bulunan vitaminlerin olduğu söylediği dudak bakım yağı. Bir de bunu sürerken ucunda bilyesi var. Çok kolay uygulayabiliyorsunuz. Şimdi bunu da uygulayalım. Kokusu da çok tatlı. Çilek gibi kokuyor.
Bazen böyle mat rujların üzerine de uyguluyorum. Bir parlatıcıymış gibi hafifçe böyle uyguladığımda daha ışıltılı da göstermiş oluyor mat rujları ve o mat rujların hafif gerginliğini de almış oluyor. Hani aşırı mat ruj çok fazla sevmediğim için. Bu ürün gayet güzel, çok şirin, çok cici bir ürün. Özellikle hani gençlerin talep edeceği, seveceği ürünlerden bir tanesi bence. Çantada taşımak da böyle çıkarıp sürmek de çok şık olabilir diye düşünüyorum. Ee, daha önce dediğim gibi kullanıp beğendiğim için bunu size tavsiye edebilirim tekrardan. Allıktan önce far paletini uygulayayım. Sonra allığı far paletinin renklerine göre yoğunluğuna karar veririz diye düşünüyorum. Hemen far paletine geçelim. Yine böyle elimde kocaman bir palet var. Bunun ismi Into the Jungle. altı tane far paleti vardı. Far paletleri içerisinde en çok bu renklere, daha bende olmayan renkler olduğunu düşündüğüm için görüyorsunuz ilk kez açıyorum burada da. E, bu paleti tercih etmek istedim. Arka tarafında şöyle bakarsanız renkler hafifçe görünebiliyor. Paletlerin üzerine en azından böyle renkleri göstermeleri güzel olmuş. Şu anda dokunamadığımız için. Paletin içerisinde aynası yok. Şöyle yaprak desenleri var. Into the Jungle dediği için hani orman desenli gibi yapmışlar. Çok değişik renkler olan bir palet bakarsanız eğer. Her tür renk var. Güzel bir palet olduğunu söyleyebilirim. Böyle eğlenceli, ilk gözüm buna gitti. Böyle mor renk var. Ee, ışıltılı böyle turuncu renkler var. Şu alttakiler ışıltılı olduğu gibi. Ee, yeşiller de ışıltılı. Bir hayli ışıltılı renk var bu arada. Turuncular, yeşiller, morlar, böyle kahve tonlarında, toprak tonları da var. Tamamen bir jungle havası yaratmışlar gerçekten renklerle. Şimdi ben renklerin hepsini önce koluma bir swatchlayayım, size göstereyim. Renklerin hepsi bu şekilde. Kolumda gördüğünüz gibi rengarenk bir far paleti. Genelde yeşiller çoğunlukta. Zaten paletin kendi ambalaj rengi de yeşil olduğu için yeşillerin çoğunlukta olduğu bir palet yapmışlar. Özellikle ışıltılı renkler çok kolay uygulanıyor. Ben şimdi hemen bunlarla makyaja başlayayım. Önce bununla başlayacağım. Şuraya bunu bir geçelim. Yeşillerden gitmek istiyorum. Bugün yeşil bir makyaj olsun. Daha çok zaten palette de yeşil renkler olduğu için. Şimdi şuradaki rengi almak istiyorum. Hemen şurada bir yeşil renk var. Göz kapağımın dışına uygulayacağım. Şimdi şurada en başta bir yeşil var. Yukarıda ilk sürdüğüm renk. O da kolumda burada gördüğünüz renk. Bunu ilk önce kullanmak istiyorum. Onu da yine yassı bir fırçayla şöyle birazcık alacağım. Bunu da böyle orta yere tam göz kapağımın üzerine uyguluyorum. Böyle bir yeşil oldu. Şimdi dış taraf birazcık daha açık kaldı. Orayı birazcık daha koyulaştırmak için daha koyu bir renk almak istiyorum. Şurada aşağıda gördüğünüz koyu renkten yine böyle hafifçe alacağım. Gözümün dış köşesini hafifçe koyulaştıracağım. Şimdi burada gördüğünüz açık renk, dediğim gibi dökülebilen bir renk dediğim. Bunu parmağımla alacağım ve parmakla göz kapağımın üstüne içeriden itibaren uygulayacağım. Böyle içerisinde sarı tonlu geçişler de olan, bu aslında şeye benzettim birazcık. Turkish Delight paletinde bir bergamot rengi vardı. Tam onun gibi böyle. Onu da yukarı doğru çıkarak böyle bırakıyorum.
Sanki böyle sarıdan yeşile bir geçiş gibi oluyor. Bayağı bir anda değişmiş oldu makyajın görüntüsü. Şimdi gözümün alt tarafına hemen uygulama yapacağım. Bunun için de bu sefer gözümün alt tarafına turunculardan kullanmak istiyorum. Turuncu normalde hani en sevdiğim renklerden aslında farlarda uygulamayı çok sevdiğim renklerden. E, şimdi hemen böyle sivri uçlu bir fırça alıyorum. Kalem fırça, daha açık renk, sarı gibi olan renkten alacağım. Şöyle şuraya önce sarı rengi, sarı turuncu olan rengi uyguluyorum. Bu şekilde çok hafif uyguladım. Şimdi bunun altındaki daha koyu turuncudan alacağım. Bayağı, <laughs> bayağı koyu bir turuncu. Bunu da çok az böyle dokundurarak buraya uyguluyorum. Bu şekilde biraz aşağısı turuncu, yukarıda yeşil. Böyle far paletinin üzerindeki turuncu ve yeşil rengi göz kapağımda da yapmaya çalıştığım için bu şekilde uyguladım. Başka bir fırçayla da şuradaki kahve tonu var. Bunun da adı Freedom'mış. Bunu da tam şu dip tarafa doğru, dış tarafa doğru uygulayacağım. Hafifçe koyulaştıracağım burayı. Bu haliyle de daha fazla dokunmadan bırakıyorum. Renkler ve uygulaması güzel. Pigmentasyonları başarılı ama çok böyle yoğun değil. Aşırı yoğun far renkleri seviyorsanız eğer o kadar yoğun renklerde değiller. Uyguladıklarım için en azından söyleyebilirim. Şimdi bunun üzerine hemen rimelimizi uygulayalım. Maskara uygulayınca böyle gözler birazcık daha belirgin oluyor. Maskara olarak da birçok çeşit vardı. Ben Never Seen Before isimli olan böyle daha pembe görünen maskarasını aldım. Ee, bakalım bunun fırçası nasıl? Evet, klasik böyle kıl fırçalı olan bir yapısı var. Never Seen Before dediği gibi daha önce hiç görülmeyen kadar böyle kirpiklerimizi uzatacak mı bir bakalım. Maşalama yapmıyorum. Herhangi bir baz da kullanmıyorum. Direkt bunu uygulayacağım. Evet, maskara güzel fakat şu ara böyle Lash Paradise'ı kullanmaya o kadar alıştım ki bir sürüşte böyle yoğun ve kirpiklerinizi bayağı dolu dolu gösteriyor çünkü Lash Paradise. Şimdi kullandığım her maskaradan da böyle bir sürüşte bir anda o kadar yoğunluk bekliyorum. O kadar yoğun değil fakat birkaç kullanımdan sonra yoğunlaşabilir. Fırçasının yapısı çok güzel. Kılları uygularken kirpik diplerinize batmıyor. Özellikle plastik kıllı olan fırçalarda bazen benim uygularken çok dipten çektiğim için kirpik diplerimi böyle acıtıyor bazı e, fırçaların ucu. Bunda öyle değil. Çok ipek gibi fırçanın ucu. Rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Fakat böyle bir iki kat üst üste ilk kullanımda geçmek gerekiyor. Sonraki uygulamalar nasıl olur bilemiyorum. Ben bunu sık sık kullanıp yine size ileride konuyla ilgili güncellemeyi yaparım. Bu haliyle maskarayı uyguladık. Şimdi gelelim allık uygulamaya. Allığımız böyle stick bir allığı vardı. Bunu aldım ben. E, blush stick olarak geçiyor. Benim elimdeki rengi sıfır iki Magnolia isimli olan renk. Bakalım nasıl, bunu çok merak ediyorum.
Şöyle açıyorum. Ürünün yine hepsini açarak göstereceğim ne kadar çıktığını görmek açısından. Şu kadar bir ürün var içerisinde. Bunu tabii ki parmağımızla uygulayacağız. Ee, bakalım nasıl olacak. Ha, bu arada bunu uygulamadan önce acaba highlighter mı uygulasam diyorum. Çünkü highlighter toz bir highlighter. Bu da üzerine daha iyi olabilir. Bunun üzerine toz highlighter uygularsak çok kötü olabilir. O zaman önce highlighter uygulayalım. Highlighter'da yine On Fleek isimli olan Baked Highlighter'lardan. Bu şekilde bir ambalajı var. Evet, şöyle açarak gösterirsem size ürünü. Hafif böyle içerisinde pembelik var gibi ama aydınlatması gayet başarılı gözüküyor. Şöyle gösterirsem epey gördüğünüz gibi elimde aydınlatıyor. Bu arada elimdeki concealer'da herhangi bir okside olma gibi bir durum olmadı. Şimdi bunu hemen yüzüme uygulayacağım. Yine highlighter fırçası için bunu alıyorum. Şuraya uygulayalım bakalım. Gördüğünüz gibi bayağı aydınlatıcının etkisi iyiymiş. Yüksek aydınlatıcı özellikte olan ürünlerden bir tanesi. Bir de baked bir ürün olduğu için çok fazla gelmiyor zannediyorsunuz fırçanızı ama aslında geliyor bir hayli. Şöyle biraz kaş altına da uygulayalım. Aydınlatıcı ve allık uygularken kendini durduramamak <laughs> diye bir şey. Herhalde böyle sürdükçe süresi geliyor insanın bir anda. Ama bunun yoğunluğu çok güzelmiş. Ya aydınlatıcı beğendim ya. Bakın gerçekten güzelmiş. Kendini belli ediyor. Simsim durmuyor. Güzel bir e, ışık veriyor orada. Işık yansıması çok güzel, çok başarılı. E, bunu çok beğendim. Yani neyi beğenmedim ki diyeceksiniz. Her şeyi beğendin sen de <laughs> diyeceksiniz ama gerçekten bu e, ürünlerden çoğu güzelmiş. Highlighter'ı da uyguladıktan sonra gelelim bu stick allığı uygulamaya. Az önce söylediğim gibi Magnolia isimli olan bu allığı uygulayacağız. Şöyle elimin üzerinde rengine bir bakmak istiyorum. Çok tatlı bir pembe renkte. Hafif böyle ıslak görünüyor. Bakalım bu nasıl olacak? Parmakla dağıtacağım bunu. Şöyle birkaç nokta bırakıp hafif dağıtıyorum. Oldukça yoğun bir rengi var. Ama böyle çok da tatlı bir pembe tonunda. Çok abartı durmuyor uyguladığınızda. Rahatlıkla dağıtıyorsunuz. Krem yapıda fakat hani kremsiliği de çok böyle ıslak ıslak görünmüyor. Çok dozunda ayarlanabilir, kullanılabilir bir allıkmış. Önceden highlighter'ı sürmem kesinlikle daha iyi oldu. Çünkü bu krem yapıda üzerine toz bir ürün sürdüğüm zaman direkt yapışacaktı. Çok kötü duracaktı. Şimdi böyle highlighter'la karışarak daha doğal bir görünüm elde etmiş oldum. Bunun diğer renklerini de merak ettim şimdi. Allık güzelmiş. Gerçekten güzelmiş. İki tane daha rengi vardı. Ben ikiye aldım. Bir ve üç de vardı. Böyle bir tanesi birazcık daha turuncuya bakan renkteydi sanki. Dış ambalajlarından, kapaklarından anladığım o şekildeydi. Yalnız bu arada kapağın rengiyle elimin üzerine sürdüğüm renk birbirine çok yakın. Öyle söyleyebilirim. Hani kapaklar Demek ki renge yakın tonda olmuş. Genelde hani böyle ambalajların dışıyla ürünün içindeki rengi çok tutturamazlar ya. Bunda aynı rengi yakalamışlar. Allık çok tatlı durdu ya. Ben beğendim bu allığı. Gerçekten ve bir anda hani böyle bir canlı bir görüntü verdi yanaklarım pembe pembe olduğu için. Yani şu ana kadar sıralama yaparsam içlerinde herhalde en çok allığı beğendim. Şimdi ne kaldı? Bir tek rujumuz kaldı. Bir de bir kaş ürünüm var. Bunu atladım uygulamayı. E, hemen bunu yapayım. Normalde aslında makyajdan önce, farları uygulamadan önce kaşları yapıyordum ama bunu unutmuş oldum arada. Bu da Eyebrow Gel Pen olarak geçiyor. sıfır üç Ash Brown olan rengini aldım ben. Böyle üçgen ucu olan bir kalem. Bakalım bunu bir deneyeyim önce. Sert mi değil mi? Yok, çok sert değil gibi. Böyle üçgen uçlu olanların uygulaması kolay oluyor. Bakalım nasıl olacak uygulamada. Şöyle bir fırçalayalım. Yine tabii çok böyle doldurulacak bir boşluğumuz yok ama en azından kaş ürünü de değerlendirmiş olalım. O rengi bayağı yoğun. Biraz kalemin ucu, yani şu üçgen şekilde olan uç kısmı biraz kalın gibi geldi bana. Keşke daha ince yapsalarmış. Ton olarak yakalamışım. Ash brown olan rengi bana uydu. Kaşlarımla aynı renkte olan bir kalem bulmuşum. Fakat biraz dediğim gibi ucu kalın geldi bana. Yine de yumuşaklığı, kaşları zedelemeden sürümü güzel. Şimdi gelelim dudak ürününe. Bir tane dudak kalemim, bir tane de rujum var. Dudak kalemi ve ruj, bunlarda renkleri birlikteydi. Ben de o yüzden bu ikiliyi almak istedim. Bu ikili, yani ayrı ayrı tek tek de alabiliyorsunuz tabii ki de, hani şöyle söyleyeyim, on bir numara olan benim aldığım Desert Storm olan rengin dudak kaleminin aynı şekilde on bir numara Desert Storm olan ruju da var. Yani bir takım gibi de ikisini aynı tondan alabiliyorsunuz. Şimdi hemen dudak kaleminin rengine bakalım. Ee, bu arada böyle kalem tıraşla açılan türdeki kalemlerden, birazcık koyu nude'lardan. Şurada gösterirsem rengini size. Hafif sert gibi geldi ilk kez uyguladığım için. Şimdi hemen bunu bir deneyelim. Üzerine de rujumuzu geçelim. Dudak kalemini sadece çerçeve olarak değil, aynı zamanda dudaklarıma da böyle bir ruj gibi doldurarak kullandım ki rengi tam olarak görmenizi istedim. Çok güzel bir nude tondaymış. on bir numaralı olan Desert Storm'un rengi bu şekilde. Rujun kalıcılığını arttırmak için de böyle alttan dudaklara geçmek bence güzel oluyor. Yumuşakmış bu arada uygulamada. İlk başta sürerken elimde biraz sert mi acaba diye şüphelensem de dudağıma sürerken gayet rahat uyguladım. Şimdi gelelim rujumuza. Bu da yine aynı şekilde Desert Storm olarak geçen on bir numara. Onu da hemen kalemin altında göstereceğim size. Evet, daha kremsi yapıda olan şu altta gördüğünüz ikisi gayet uyumlu oluyor renkleri. Kalem daha mat, ruj ise daha krem yapıda olanlardan. Hemen bunu da uyguluyorum. Rujumuzu da uyguladık. Ruju da beğendik. Bu şekilde makyajı da tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir bu videomu. Rival Loves Me ürünlerinden, bu videoda kullandıklarımdan beğendikleriniz veya sizlerin kullanıp beğendikleriniz varsa lütfen aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz de abone olursanız ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi de açarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram'dan da takip ederseniz orada da yine kozmetik ürünlerle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.